Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bilgisayardan PUBG Mobile oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi PUBG Mobile şu anda arkadaşlar bilgisayarda açtım PUBG Mobile gördüğünüz gibi ama arkadaşlar bir saniye tutturmak için bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar aldım geldim. Şu tableti şuna tutacağım arkadaşlar. Arkadaşlar açtı. Açtı arkadaşlar. Az önce Krafton dedi arkadaşlar. Arkadaşlar. Yükleniyor arkadaşlar. Yükleniyor. Arkadaşlar şu tableti şuraya sabitleyebilir miyim? Sabitlemek yok ama. Okey arkadaşlar, o zaman başlayalım mı arkadaşlar? Bence başlayalım ama siz arkadaşlar göremeyeceksiniz. Onu, arkadaşlar onu bilmiyorum. Şu anda bir şey yok gibi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakarsak sadece bu ekranı görüyoruz. Arkadaşlar şu tuşlar yok olsa çok iyi olur. Şu tuşları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar şu anda açtı. Şu anda açtı arkadaşlar. Bir saniye. Tekrar sabitleme şansımız var mı? Var. Okey. Şimdi hemen lafı uzatmadan arkadaşlar başlayalım. E-sporcu gibi oynayacağım arkadaşlar. Da bu tableti nereye sabitleyeceğiz? Şimdi o sıkıntı. Al başına sıkıntı. Oradan göremem. Şöyle gelmesi, şöyle gelirse çok iyi olur. Arkadaşlar şöyle olsa olur mu? Ama hafif yana gelmem lazım. Olsun, gene de bu olsun. Ama şöyle düşerse o zaman ne olur bilmiyorum. Arkadaşlar bence bu en iyisi böyle kalsın. Biz de daha fazla oynamayalım bununla. Arkadaşlar şu anda açıyor. Açtı arkadaşlar. Şu anda girmeye çalışıyorum. Arkadaşlar açtı. Açtı. Arkadaşlar açtı. Arkadaşlar şu anda oyundayım. Şu anda oyunun içerisindeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bunları alıyoruz arkadaşlar. Ben yansıtma bilmediğim için arkadaşlar siz göremeyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi bir saniye sana göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye şuradan çık.
Şuradan çık. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımın halini ya abicim bu nedir be? Bir salın beni be. Bir salın. Bir salın. Bir sal aga. Bir sal. Bir sal. Aga salmıyorlar ki. Lan tamam tamam tamam. Tamam. S A M A M. Aga beni bir salmıyorlar ya. Ha arkadaşlar hesabımın halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hesabımın hali. İsmini de hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir bildirim gelmiş arkadaşlar. Bir bildirim. Bir bildirim gelmiş arkadaşlar. Hemen bildirime de tıklayalım. Bakalım kim bildirim atmış. Bize kim acaba? Şimdi oradan açıyoruz. Bakalım. Bedir Avcı 61. Arkadaşlar bu tabletteki hesabımı arkadaşlar kabul edelim. Arkadaş olalım. Tamam. Tamam kardeşim. Kardeşim. Arkadaşlar şimdi bir el oynayacağım. Çaylak. Arkadaşlar şu anda klasik avatarımızı aldık arkadaşlar. Aldık herhalde. Bir saniye arkadaşlar. Alma yani klasik avatarı almak için günlük görevler 2 defa tamamla. Arkadaşlar bence bayağı iyi. Hesabı şu anda. Arkadaşlar bu arada malzeme sandığını da açacağım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Şöyle 3 oyuncu öldür, 5 oyuncu öldür. Kaç tane oyuncu öldür bilmiyorum. Şimdi tam bunu alırsak. Evet, kafam şu anda delirdi. Evet. Oo, bayağı ilerledik. Güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar şu anda. Evet. 100 tane geldi. 20 kaç? 10. Arkadaşlar bu arada söylediğim şunlar. Şunlar çıktı arkadaşlar. Onlar çıktı. Şunu şuraya sabitleyelim. Hı, okey. Arkadaşlar bu arada odanın içi gözüküyor. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu anda buradan alıyoruz. Hayırlı olsun. Kupon aldık. Bir tane kostüm alıyoruz arkadaşlar. Şurada şöyle bir tane de, bu niye bilmiyorum. M416'nın desenini de alıyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bir saniye arkadaşlar. Nasıl geçeceğim? Arkadaşlar 2 dakika şöyle durun. 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. Tamam arkadaşlar.
Şimdi açabiliriz. Bunu kullanıyor muyuz? Arkadaşlar klasik sandık kuponumuzu da aldık arkadaşlar. Şimdi bir saniye, kupon mu? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar sizle beraber arkadaşlar kutu açacağız. Şimdi hemen arkadaşlar bakın kostüm mükemmel. Arkadaşlar şimdi dilek tut diyor arkadaşlar. Dilek tuta bastım. Hangi dileği dileyelim arkadaşlar? Ben yani benim en istediğim bu hesaba en istediğim çıkma şey buz diyarı arkadaşlar. Çünkü burada hiç buz diyarı yok. Okey arkadaşlar, dilek tut. Tam dilek gönderildi. Şimdi M416'da mı dilek? Bakayım. Evet arkadaşlar, dilek M416'da bakın. Neyse arkadaşlar bakmayın, boş verin. Şimdi hemen arkadaşlar tamama basıyorum arkadaşlar ve bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar şimdi bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Heyecanla izliyoruz. Evet arkadaşlar bu çıktı. Arkadaşlar ya Allah belanı ya. Allah belanı ya. Öf ya. Olsun ama güzel, gene iyi bir şey çıktı. İyi bir şey de değil. İşte arkadaşlar tıklıyoruz. Çaylak M416'ını kullan ve bir tane M416 deseni verdi. Tamam. Şuradan bunlara geliyoruz. Şimdi şunu kullan. Tamam. Okey. Şimdi şu kostümü giy. Ondan sonra bu kaskı tak. Tamam. Başka da bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar hesabı daha yeni açtığım için şu anda çok fazla bir şeyim yok bu hesapta. Aa arkadaşlar bir tane de şey açacaktık arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, envanteri tıklamam lazım. Ay envanterine ben ta anasını. Heh. Arkadaşlar buradan giriyoruz buna. Şimdi arkadaşlar bu arada ilk defa yani bilgisayarda PUBG Mobile oynuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar klasik yok, malzeme sandığı kuponu. Hemen arkadaşlar açıyoruz. Bakın bunda dilek de var mı? Yok. Arkadaşlar bakın. Nerede lan mouse? Mouse nerede? Arkadaşlar tıklıyorum. Buna değil, buna. Tamama tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah. Dondu kaldı. Sen arkadaşlar dondu. Bir saniye arkadaşlar. Heh.
Gel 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 gel. Bakalım ne çıkacak. Heyecanlı izliyoruz. 10 tane gümüş parçacığı verdi. Evet, mükemmel, mükemmel. Bayağı iyi, bayağı iyi bir şey verdi şu anda var ya, alkışlıyorum. Vallahi ne verdiyse artık. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Yani sadece hesabımın halini gösterdim arkadaşlar. Yani video bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle daha ne göstereyim arkadaşlar hesabımda. Daha ne göstereyim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar PUBG'den benle oynamak istiyorsanız arkadaşlar ismimi tekrardan yani hatırlatayım. Hemen şimdi arkadaşlar hesabımın isminde bu arkadaşlar. Dur, neredeydi ha? Arkadaşlar hesabımın ismi bu arkadaşlar. Eğer benle oynamak istiyorsanız ismi girip benle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.